Merhabalar, günaydınlar, tünaydınlar ve iyi akşamlar. Günün hangi saatinde e, bu videoya denk geldiyseniz, zamansız zamana kolektif açılımımız size şifalar getirsin. Bu arada ben Güneş, bu kanal kalbinin sesini duymaya çalışan, sevmenin her halini yaşayan ve kendi iç ışığını hatırlamak isteyen herkes için bugün kolektife niyet ederek platonik ama çok derin hissettiğim biri var. Acaba o da beni hissediyor mu şeklinde içten içe soran o kalplere bir açılım yapacağız. Biliyorum bazen bir bakış, bir rüya, bir şarkı bile o kişiyi hatırlatıyor ve diyorsun ki neden hala hissediyorum? İşte bu videoda hem kalbinin e, neden onu seçtiğini hem de aranızdaki görünmeyen bağın enerjisini birlikte çözeceğiz. Ama başlamadan önce bu kanalda her açılım zamanı olmayan kalpten niyetli bir rehberliktir. Yani bu videoya ne zaman denk gelirsen o zaman dinlemen gerekiyordur. Ee, eğer ruhsal bağlantılar, platonik aşklar, ikiz ruh, ruh eşi enerjileri ve evrenin işaretleri ilgini çekiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü burada her hafta sadece kartlar değil, senin iç sesin de konuşuyor. Ben bu kanalda kaderini öğren demiyorum, kaderini fark et diyorum ve senin farkındalığın arttıkça hayatında yön değiştiriyor. Ayrıca videoyu izlerken kartlarda evet bu benim hikayem dediğin an olursa mutlaka paylaş. Çünkü bu kanalda birbirinin hikayesinde ışık bulan çok güzel bir topluluk var. Hazırsanız derin bir nefes alın. Kalbinde o kişiyi düşün. O kişinin ismini zikret. Ve birlikte e, bu destelere enerjisini yöneltelim. Ama ondan önce e, şöyle bir isim e, kasemiz var. Bakalım platonik aşklarda e, kim için özellikle enerjisel olarak yoğun geliyor? İsminde e, bu harfler varsa o kişinin, aklınızdaki kişinin bu açılım birebir sizinle uyumlu demektir. Evet. Şimdiden e, güzel enerjilerinizi bekliyorum. E, daha fazla videodan bildirim almak için e, aşağıda küçük bir zil göreceksiniz. E, mutlaka e, ona tıklayın. Yeni videolardan haberdar olmak için ve e, daha farklı açılım konuları ya da e, istediğiniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. E, çünkü dikkate alıyorum. Benim için çok değerlisiniz. Evet, şöyle bir karıştıralım.
Bakalım hangi harfler geliyor? İlk harfimiz F. A, P kendini atmış arkadaşlar. Demek ki isminde P harfi olan, T harfi olan, A harfi olan, bakıyoruz. U harfi olan, C harfim böyle değil çünkü. L harfi ve R harfi. Tekrardan sayıyorum. F, P, T, A, U, L ve R harfleri olanlar, bu açılım özellikle sizin için diyerek hemen kartlarımıza geçiyoruz. Şunları biraz daha yukarı almak istiyorum. Şöyle. Şimdi, şimdi e, üç tane soru yönlendireceğiz aklınızdaki o kişiye. Sorularımız şunlar olacak. O da seni hissediyor mu? Seni nasıl görüyor? Ve bu bağın geleceğinde seni neler bekliyor? Bu üç soruyu bu kişiye yönelteceğiz. Gözlerinizi kapatın, bu kişiyi hayal edin, ismini üç kere içinizden geçirin. Odaklanmanızı istiyorum. Ee, bu videoda e, deste seç yapmayacağız. Bu soruları birebir yönlendireceğiz. Şimdiden kolektifin şifasına olsun. Bakalım neler anlatacak bize. Evet, ilk sorumuz. O da seni hissediyor mu? Bakalım neler söyleyecek? Ve seni nasıl görüyor? Farkında mı? Ve bu bağın geleceğinde seni neler bekliyor? Bu da üçüncü sorumuz. Şimdi diğer destelerimizden yararlanacağız. Karıştıralım. En güzel enerjiler tüm şifasıyla sizler için. Şöyle. Kartlarımızın e, enerjilerini şifalandırmak, her zaman bu kanalda şifalı enerjileri büyütmek için kartların düz anlamlarını kabul ediyorum. Bilginize. Az önce kolum çarptı. Sorry. Ekran biraz sarsıldı sanırım ama siz değerli takipçilerim, güzel e, ruhlu arkadaşlarım sorun etmeyecektir diye düşünüyorum.
Şimdi en güzel kısma geliyoruz. Teker teker açıyoruz. Bakalım. Oh. Nice. Bu ilk sıramız. Tılsım beşlisi, tılsım kahyası, kılıç ikilisi, evet. Çaba, keşif, tutku, kararsızlık, düzen, tertip ve huzursuzluk. Sıramızdaki soru neydi? O da seni hissediyor mu? Şimdi kartlarımız neydi? Kupa sekizlisi, kupa onlusu, kupa altılısı, çaba ve kararsızlık. Şimdi şöyle baktığımda bu kişi senin enerjini hissediyor. Enerji kapınız açıkmış. Tamam mı? Farkında olmadan yalnız bu. Yani e, bilinçli bir farkındalıkla olan bir şey değil. Birbirinizi sezgisel hissediyorsunuz. E, demek ki siz enerjisel olarak ona e, bir takım e, enerji aktarımı yapıyorsunuz. Hani ben buradayım, beni fark et e, şeklinde. Fakat onun kendi hayatında özellikle bir takım bir şeyleri bırakma aşamasında olduğunu görüyorum. Yani öncelik olarak biraz kendisine yoğunlaşmış durumda, tamam mı? Ya belki de onun duygusal olarak bir şeylerden uzaklaşmaya çalıştığı bir süreç de olabilir. Ancak içinde tamamlanmamış bir boşluk taşıdığını da e, burada görebiliyoruz. İşte o boşlukta senin enerjin yankılanıyor, tamam mı? Enerji akışı orada devreye giriyor. Bu kişinin aslında kalbinde sevgiye, huzura, birine ait olma e, hissine derin bir özlem duyduğunu da görebiliyorum. Bak şu kupa onlusuyla özellikle. Yani e, burada gerçekten sevgiye ve birine ait olma, e, aidiyet duygusuna e, dair istek var, tamam mı içinde? Bu çok güzel. Demek ki yani bir ilişki e, noktasında e, adımlar atabilir. Hani şu an e, bir takım bir şeylerden uzaklaşmaya çalışsa da şu e, içindeki şu istek de bir yandan yankılanıyor. Ya ben sevmek, sevilmek de istiyorum diyor. Bu da çok güzel.
Ee, ve e, şu kartımızla baktığımızda da kupa altılısı, ya bu e, tanıdık bir ruh enerjisi. Ne demek bu? O seni tanımadan tanıyor aslında ama hani bunu bilincinde hala oturtamadığını görebiliyorum. Hani belki seni farkında olmadan işte rüyasında, bir şarkıda ya da bir kalbine düşen bir hissin içinde hissediyor olabilir. E, çünkü bu farkındalık bilinç değil ama. Yani sezgisel düzeyde. Ya burada mesela şu çaba kartı ve kararsızlık kartı ile beraber mesela onun kalbinin bu duyguyu anlamlandırmaya çabaladığını, çalıştığını gösteriyor, tamam mı? Fakat iç dünyasında ne hissettiğini tam çözemediğini de görüyoruz. Yani evet, seni hissediyor ama adını koyamıyor. Bir şey onu çekiyor ama nedenini bilmiyor. Yani bu platonik enerjide kalbin bir mıknatıs gibi olmuş. Sen o kişiye sevgi gönderiyorsun. O ise sadece bir şey eksik ama ne duygusu hissediyor. Enerjisel bağlantı güçlü. Bu bağ senin sabrınla daha da fark edilebilir hale gelebilir. Bakın burada kilit nokta sabır, tamam mı? Sabır. Bir kere e, bir şeyleri acele ettirmeye çalışmayın. Bak bu açılımda şöyle bir genel temaya baktığımda sezgiler açık. Bak her karta şöyle bir bakıyorum. Ama sabırla taçlandırmadıkça bir şeyler elde edilemez diyor. Bak bu uyarıyı size veriyorum, tamam mı? Şimdi gelelim ikinci destemizdeki kartlara. Tılsım ası, tılsım ikilisi, tılsım beşlisi, keşif ve hangi kartımızda? Düzen, tertip. Evet, şu kartlarımız dağıldı olsun. Ee, onlara da gelecek sıra. Şimdi ikinci sıradaki sorumuz neydi? Seni nasıl görüyor? Ya bu kişi aslında seni görüyor ama görmüyor. Daha çok sezgisel bir akış var, tamam mı? Yani burada fiziki anlamda farkında olsa bile seni daha hani gerçek değerini daha tanımlayamamış, tamam mı? E burada hani fiziki olarak da farkındalık için bak yine sabır devreye giriyor. Ama sezgisel olarak enerjini hissediyor. E, mesela tılsıması burada senin enerjini e, hayatında mesela bir fırsat, bir yenilik, bir huzur temasıyla bak taçlandırabilir önümüzdeki süreçte özellikle, tamam mı? Ya sanki senin enerjin onda bir şeyleri başlatma arzusunu da tetikleyebilir. Yani şöyle bir şey, enerjin öyle bir iyi geliyor ki hani kendimi iyi hissediyorum, bir şeylere başlayabilirim ve bunu mesela seninle başlatmak istiyorum gibi. Ama bu biraz daha aşamasal olarak hani bir tık daha hani bu şekilde bir sabır sürecine sokabilir. Çünkü bir zamansal olarak yavaş akış görüyorum. Çünkü bu temada daha çok tılsımlar var, görüyorsunuz. Hani zamansal olarak daha bir şeylerin yavaş olduğunu özellikle bize hatırlatıyor. O yüzden çaba ve sabır. Şöyle çaba ama yerinde çaba.
Yani e, hemen bir şeyler olsun bitsin diye verilen çaba değil, tamam mı? E, belki de buradaki çabanız sizin sabrınızla e, gelen bir çaba. Yani kendinizi e, işte e, dürtüsel olarak kontrol edebilmek vesaire olabilir, tamam mı? Şimdi burada tılsım ikilisine geçiyoruz. Bakalım e, bu ne söyleyecek? Bak, bu kişinin hayatında bir denge kurmaya çalıştığını görüyorsun, değil mi? Bak, sonsuz bir e, düzen içerisinde bir denge yaratmaya çalışıyor. Fakat gündelik rutin, sorumluluklar veya başka yönelimler arasında seni fark edip fark etmemek arasında da git gel de var yani burada. Yani şöyle bir şey. Aslında kendi hayatında bak şurada gördük. E, kupa sekizlisinde ne diyordu? İşte ben e, bir şeyleri hani e, geride bırakma. Tamam mı? Bir şeyleri hallettikten sonra. Çünkü içinde bir istek var. Yani bir ilişkiye başlama, bir şeyler başlatma isteği de var. Ya da yeni bir ilişkiye hazırlık aşaması. Fakat bunu aceleye getirmeyin, acele etmeyecek, tamam mı? Çünkü günlük, gündelik rutin, sorumluluklar veya başka yönelimler arasında hani seni fark edip fark etmemek arasında git gel yaşatabilir. Ha bak mesela bu da senin sabrını zorlayabilir. Tamam mı? Ve burada mesela tılsım beşlisi de ne diyor? Senin enerjini hissettiğinde, bak bu fiziki olarak seni görüp görmeme olayı değil. Bak enerjisel akışınız var. Birbirinize enerji gönderiyorsunuz. Böyle olunca da ne diyor? Ee, sizin enerjinizi hissettiğinde kalbinde hem bir sıcaklık hem bir sızı hissediyor. Tamam mı? Sanki senin varlığın ona neyi özlediğini hatırlatıyor. Daha sonra bu başlatma enerjisine de gidecek gibi duruyor. Ve keşif, e, düzen, tertip kartlarıyla bak. O senin varlığını keşfedecek, tamam mı? Ama tam manasıyla. Artık sezgiden bir tık öteye geçecek. E, tabii ki diğer sorumuz e, var ama şimdiden sinyalleri verdi bize. Harika, harika. Yani şimdiden bu enerjiyi alın, kabul edin, mühürleyin e, sevgili dostlarım. Çünkü e, enerji büyüdükçe e, potansiyeli artırıyoruz, daha da artırıyoruz, daha güzel enerjileri çekiyoruz. Hani güzel olabilecek bir şeyi daha da güzelleştiriyoruz. O yüzden lütfen e, sizin de katkılarınız çok çok önemli. Yani alma verme dengesi açısından ben sizlere hizmet ediyorum. Sizden de sadece o güzel enerjiyi büyütmenizi istiyorum. Hani bunu yaptığınız takdirde bakın inşallah bana güzel geri dönüşler de sağlayacaksınız. O güzel yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum.
Ee, evet. Şimdi keşif kartı ne diyor? Ee, o senin varlığını fark etmeye başlayacak diyor. Belki ismini duyduğunda kalbi sıkışmaya başlayacak. Anlık bir titreşim hissetmeye başlayacak. E, fakat bu hayatını tam manasıyla düzene soktuğunda e, gerçekleşecek ve o potansiyeli artıracak. Tabii ki hemen bak, hemen bir başlangıç da yok burada. Fark edecek. Bak zaten sezgisel bir farkındalık var. Bu daha artacak. Fiziki dünyaya geçecek. Yavaş yavaş tanımlamaya başlayacak. Bir yandan da kendi hayatındaki düzeni ve geride bırakması gerekenleri halledecek diyor. Tamam mı? Peki asıl e, bomba soru, bu bağın geleceğinde sizleri neler bekliyor? Tılsım kahyası, kılıç ikilisi, değnek şövalyesi, tutku, ah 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 <laughs> ve huzursuzluk. Evet, bakıyoruz. Şimdi bu platonik bağ gelecekte ne oluyor? Enerji dönüşüyor. Ne demek bu? Bu kişinin zamanla seni daha fark edilir bir biçimde hissetmeye başlayacağını anlatıyor. Bak önceki soruda sinyalleri vermişti. İlk kartımızda bu güçlü enerjiyle başlıyor. Alın, kabul edin. Yani gerçekten enerjiyi büyütmek istiyorum. Ee, o güzel ilişkiler, o güzel gelişmeler mutlaka yorumlarda bekliyorum. Şimdi <laughs> ne anlatıyorduk? Fark etmeye başlamış, başlayacağını da söylüyor dedik. Yavaş yavaş e, enerjisine bir merak, hatta bir çekim duygusu başlayacak, tamam mı? Yani sana böyle karşı koyamayacağı bir çekim hissetmeye başlayacak diyor. Ve e, kılıç ikilisi de gösteriyor ki e, belli bir süre boyunca bir ikilemde kalacak diyor ama. Yani ne dedik? Tılsımlar çok dedik. Hani bir e, zamansal akışta yavaşlık var. Ama bu sizi yıldırmasın. Bu sizi hani vazgeçirmesin. Ve bu sizi e, çabalamaktan ve sabırdan alıkoymasın. Çünkü bakın, kararsız kalması bile aslında enerjisel olarak sana çekim duyuyorum. Ama şu aşamada ne yapacağımı bilmiyorum. Hani sabrını o noktada zorluyor. Sabır, e, güzelliğin hani e, bir önceki sancısıdır. O şekilde bakalım, olur mu? Bir yandan çünkü seni tanımak, bir yandan bu hisleri bastırmak arasında kalacak. Ya bak, bir merakı var, bir de bu duyguları, hissiyatı bastırmak. Hani ne yapsam ikilemi. Tamam mı? Duygusal bir kararsızlık ama geçici. Neden? Bak değnek şövalyesiyle tutku yan yana geldi.
Bu ne demek? Bu şu demek. Bu bağın ileride aniden canlanma olasılığı var diyor. Yani bir anda mesaj, karşılaşma ya da enerji teması, rüya olur, tesadüfler olur, sosyal medya akışı gündeme gelebilir. Ama mesela şöyle bir şey, bu huzursuzluk ilk etapta olan huzursuzluk. Şu şey var ya, kılıç ikilisi var ya, bunun yansıtmış olduğu bir huzursuzluk ilk etapta olabilir ama devamında artık teslimiyet var. O duygulara, o akışa bir teslimiyet gerçekleşecek ama zamansal olarak yavaş bir akış gözüküyor. Bir şeyleri acele ettirmeyin diye o yüzden söylüyorum güzel arkadaşlarım. Evet, çok güzel. Yani bu sonuç olarak baktığımızda bu bağda gelecek fiziksel temasın değil, enerjisel farkındalığın artmasıyla şekilleniyor. Sizin sabrınız ve kalbinizi açık tutmanız e, ve kendi ışığınızı büyütmeniz bu bağı daha da görünür, daha da güzel bir hale getirecek. E, bu platonik bağ aslında bir sınav değil, bir hatırlatma. Çünkü bazen evren bize birini sevmemiz için değil, kendimizi nasıl sevdiğimizi hatırlamamız için gönderir. Ve kalbinde hissettiğin o kişi belki de senin ruhsal uyanışının aynasıdır diyerek güzel bir şekilde taçlandırmak istiyorum. Kendinize çok güzel bakın. Sevgiyle kalın güzel ruhlu arkadaşlarım.